İkiniz beraber aday oldunuz demek. Değişik bir başlangıç oldu. Maşallah. Evet, iki aday var. Bu ilk haftaya özel olabilecek bir durum. Çünkü performans birincilerimiz belli değil. Yeterli derecede oyun oynamadığınız için, 10 oyuna ulaşmadıkları için ilk hafta fazla aday çıkabilecek.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Survivor 2026 1. bölümde kim potaya girdi sorusuna iki tane yarışmacımız var arkadaşlar. Beyza ve Lina, ikisi de potaya girmiş oldu. Çünkü ikisinin sayısı bir olduğu için ikisinde potaya girmiş oldu. Şu anda takım birinciliği belli olmadığı için de öyle bir kişi de yok. O yüzden yani kimse birine karar veremedi. İkisi birlikte potaya girmiş oldu arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yorumlarınızı ve kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.